Klopp mu, Guardiola mı?
Klopp mu, Guardiola mı? E, valla öncesinde Liverpool'u tebrik etmek gerekiyor. Geçen hafta şampiyonluğunu ilan etmişti. E, City ile de Manchester City ile de güzel bir karşılaşmaya çıktı ama sonu öyle olmadı Liverpool adına. E, Guardiola'nın çok ben önce sebebiyle başlayayım istiyorum. E, hırslı olduğunu düşünüyorum ve hatta oyunlardaki hamleleri de her seferinde e, egosunu da ortaya koyuyor. Olabildiğince işte savunma, e, az savunma oyuncusuyla e, müdahalede bulunmaya çalışıyor oyuna. E, dolayısıyla da zaman zaman ben egosuna yenik düştüğünü düşünüyorum. E, Jürgen Klopp daha bir e, insani içgüdüyle bence hareket ediyor. E, daha sempatik geliyor bana ama başarı anlamında baktığımızda e, Jürgen Klopp ikinciliği mesela hiçbir zaman kötü yorumlamamak gerektiğini e, düşünenlerden. İşte olimpiyatlarda gümüş madalya kazanırsanız, evinize gümüş madalyayla dönerseniz e, bunun bir kötülüğü bence yok, başarıdır bile diyor ama çok uzun yıllar Liverpool ikincilikle hep mücadele etti, ikincilikte kaldı. otuz yıl sonra bu sene şampiyonluğunu ilan etti. Evet, bu bir başarı. E, ama ben Guardiola demek istiyorum. E, daha hırslı mücadele etmesi konusunda kendi karakterimle biraz daha özdeşleştirdiğim için. Bu arada Liverpool'u bir kez daha tebrik ederim. Her ne kadar Manchester City'ye dört sıfır yenilse de e, bence otuz yıl sonra şampiyonluğunu ilan etmek güzel bir başarı.
Spor spikeri olmak mı, haber sunucusu olmak mı?
Hmm. İkisini de yapmış biri olarak cevap vermem gerekirse, e, ben sporu tattıktan sonra keşke en başından beri sporda yol alsaydım diye düşünüyordum. E, haber spikerliğinin de tabii kendine ait bir aurası var, ışığı var. E, ama sporu tercih ederim. Kesinlikle spor spikerliğini. E, kendimi bulduğumu düşünüyorum mesela spor spikerliğinde. E, öncesinde uzun yıllar haber spikerliği yapmıştım. Aynı tadı alamadım. Ama şöyle bir kadınlar için dezavantajı var kesinlikle spor spikerliğinin. Bir ömrü var. Ama haber spikerliğinde öyle değil. Uzun yıllar yapılabilir ama spor spikerliğinde görselliğe biraz daha önem verildiği için e, tabii ki her şey görsellik demek değil. Dersimizde çalışmamız gerekiyor, gündemi takip etmemiz gerekiyor ama e, görsellik bir tık daha ön planda spor spikerliğinde. O yüzden ömrünün biraz daha kısa olduğunu düşünüyorum ben kadınlar açısından. En azından spikerlik ise eğer e, konuştuğumuz e, alan. Ama yorumculuk açısından tabii ki öyle değil. E, spor spikerliği diyorum. Haber spikerliğinin de kendi içerisinde çok farklı bir ışığının olduğunu düşünüyorum. E, ben ama kendimi spor spikerliğinde buldum.
Olimpiyatlar mı, Dünya Kupası mı?
E, Dünya Kupası. Yani şimdiki görüşüm bu. E, çocukken olimpiyatları çok izlerdim. Çok heyecanlanırdım izlerken. E, tabii ki Dünya Kupası'nda izlerdim. iki binli yıllarda özellikle başında yaşanan e, müsabakalar çok çok hoştu. E, dolayısıyla da her biri çok keyif veriyordu. Ama dediğim gibi küçüklüğümde olimpiyatları izlerken daha bir keyif alıyordum. E, şimdilerde Dünya Kupası. Ee, inşallah tabii ilerleyen yıllarda da iddiamızı e, geçmiş yıllarda olduğu gibi, iki binli yıllarda olduğu gibi, iki binli yılların başında olduğu gibi e, sürdürürüz ve çok daha iyi başarılara imza atarız. E, Dünya Kupası'nı izlerken e, çok daha keyif alıyorum.
İzmir mi, İstanbul mu?
<laughs> Karşıyaka. Ee, İzmir doğumluyum, İzmir'de büyüdüm. Ee, ama çok uzun yıllardır İstanbul'da yaşıyorum. Ee, İzmir'den İstanbul'a taşındıktan sonra, e, oraya alıştıktan sonra İzmir'i aramayacaksın demişlerdi. Ama öyle olmadı. Medya sektöründe olmasaydım çoktan İzmir'e yerleşmiştim diyebilirim. E, Benim için çok farklı. E, Orada büyümenin de kuşkusuz etkisi var. E, Ne zaman canım sıkılsa mesela İzmir'de işte çocukluğumun geçtiği sokakları hatırlarım. E, Bir şekilde o günlere geri dönerim. Bilmiyorum, belki herkes için geçerlidir ama e, benim için İzmir'in yeri, Karşıyaka'nın yeri çok daha farklı ve e, her aklıma geldikçe e, burnumun direği sızlar, o kadarını söyleyeyim.
Real Madrid mi, Barcelona mı?
Güzel soru. Bu sorunun içinde aslında şu an her ne kadar e, biri o takımda mücadele etmese de e, Cristiano Ronaldo mu yoksa Messi mi sorusunu da seziyorum. E, şehir olarak değerlendirmek gerekirse Barcelona, takım olarak değerlendirmek gerekirse de Barcelona ama karşısında Real Madrid formasıyla mücadele eden e, Cristiano Ronaldo yoksa, e, Cristiano Ronaldo'nun mücadele ettiği zamanlarda Real Madrid'i tutuyordum. E, ama Barcelona'nın oyun sistemine gerçekten herkes kadar e, hayranım.
Gece haberlerini sunmak mı, sabah haberlerini sunmak mı?
Buna şöyle cevap vermek istiyorum. E, haber spikerliği yaparken sabah haberlerini sunmaktan çok keyif alıyordum. E, ama spor spikerliği ise eğer maçların oynandığı saatten sonra yayın yapmanın çok daha etkili olduğunu düşünüyorum. E, dolayısıyla da bu soruya öyle cevap vermek istedim. Ben sabah insanı mıyım, gece insanı mıyım? Kesinlikle sabah erken saatte kalkıp akşam erkenden yatmayı tercih edenlerdenim. Ee, küçük yaştan beri böyleydim. Dolayısıyla da e, tabii ki çalışma saatlerimizi kendimiz ayarlayamıyoruz ama o çalışma saatlerine uyum sağlamak durumundayız. E, sabah erkenden gidip yayın yapmak, sonrasında günümün bana kalması evet beni motive ediyor. E, ama içerik anlamında, e, zenginlik anlamında ve izleyici kitlesini doyurmak anlamında spor haberlerini sunuyorsam eğer, spor spikerliği yapıyorsam gece yayın yapmak çok daha fazla kitleye ulaşmak anlamına geliyor bence.
Transfer dönemi mi, sezon içi mi?
Transfer dönemi mi, sezon içi mi? Kesinlikle sezon.
Çünkü e, maçları izlerken bir kere çok keyif alanlardanım. E, ama transferde şöyle bir e, handikap söz konusu. Şimdi bir isim gündeme geliyor, o ismi araştırmak zorundasınız. E, ve o ismi belki de e, çok zor telaffuz edebilirsiniz ama yayında mesela son dakika bilgisi olarak geliyor. İşte rejiyle bağlantı kurmaya çalışıyoruz. Atıyorum Bosna Hersek'te futbolcuyu renklerine bağlamak üzere X takım. Ama o oyuncunun e, isminin çok doğru telaffuz edilmesi gerekiyor. Bir kere spikerler bu konuda sıkıntı yaşıyor. Gerçekçi olalım. E, zorlanmıyor değiliz. O e, bir şekilde teyit ettirmek zorundayız isminin telaffuzunu. E, ama onun haricinde ben sezonu çok daha fazla seviyorum. Çünkü o doksan dakikanın hikayesi çok çok başka oluyor. Onun üzerine konuşmak, e, maçı yorumlamak, e, tabii ki afaki bilgilerle de e, sezonda transferleri konuşuyoruz ama dediğim gibi afaki kalıyor. Hep teyide muhtaç bilgi olarak kalıyor. Hep e, oyalama dönemi gibi geliyor bana. Ama e, futbolu seven insanlar da kendi içinde bu noktada ayrılıyor. Transfer sezonunu beğenenler, sevenler, heyecanla takip edenler e, çok farklı bir kitle. Sezonu çok yakından takip edenler, sezon biter bitmez gerçekten futbolcular gibi, teknik heyet gibi tatile çıkanlar, sezon başlayınca evinde olmayı tercih edenler e, çok daha farklı kitle. E, ama ben e, sezonu transfer dönemine tercih ediyorum.
Derbi öncesi mesai yapmak mı, derbi sonrası mesai yapmak mı?
Derbi sonrası mesai yapmak. Derbi öncesinin de kuşkusuz heyecanı çok farklı oluyor. Taraftarlarla iç içe olabiliyoruz. Zaman zaman onların nabzını yokluyoruz, heyecanlarına ortak oluyoruz. E, zaman zaman maça gidiyorum, maçta e, onların heyecanına birebir ortak oluyorum ama e, oynandıktan sonra, karşılaşma oynandıktan sonra onun üzerine konuşmak çok daha heyecan verici oluyor. E, çünkü öncesinde varsayımlarla konuşuyoruz. İşte muhtemel on birleri değerlendiriyoruz. Eğer kadro o anda geliyorsa tabii ki son dakika bilgisi olarak ekrana getiriyoruz. İşte e, oyuncunun mevkiini değerlendiriyoruz. Eğer kendi mevkinin farklı bir, e, kendi mevkiinde oynamıyorsa, farklı bir me- mevkide oynuyorsa nasıl oynayabilir e, şeklinde değerlendirme yapıyoruz ama e, maçı tartışmak e, çok daha farklı diye düşünüyorum ben. E, dolayısıyla da maçtan sonra, derbiden sonra yayın yapmak çok daha keyifli.
Evde dizi izlemek mi, sinemaya gitmek mi?
İnanın o ruh halime göre değişiyor. Yani kendimi dışarı atmam gerekiyorsa e, tek başına da olsam sinemaya gitmeyi tercih ediyorum. Evde olmamayı daha doğrusu tercih ediyorum. E, ama bazen miskinlik yapmak istiyorum ki bu bazen çok az bir e, zaman dilimini kapsıyor. Genelde dışarıda olmayı tercih edenlerdenim. E, evde de tek başıma dizi izlerken keyif alabiliyorum ama ben sinema diyeceğim.
Futbol maçı izlemek mi, basketbol maçı izlemek mi?
Hmm.
Şimdi şöyle, e, basketbolda çok daha e, kısa sürede skor üretiliyor. E, ve bu çok aktif bir şey tabii ki ekran başındaki spor severleri sürekli heyecanlandırıyor. Ama futbolun, e, futbol maçının kendi içinde ben çok daha farklı hikayeleri olduğunu düşünüyorum. E, basket maçını izlerken de çok heyecanlanıyorum ama dediğim gibi futbol maçında çok farklı hikayeler oluyor. E, İşte on bir on bir, yirmi iki oyuncuyu gözlemleyebiliyorsunuz ya da bir oyuncunun ekstra gözlemlenmesi gerekiyorsa eğer, işte diğer takım arkadaşlarına karşı bir tavır takınıyor mu, gol attıktan sonra nasıl seviniyor, seviniyor mu, teknik adamın yanına gidiyor mu? Bunların hepsi aslında konuşulması gereken bir gündem maddesi ve bir hikaye. E, dolayısıyla da ben de hikayeleri sevdiğim için futbol maçını e, daha heyecanlı izliyorum. E, futbol maçı diyorum.
Ata binmek mi, bisiklet sürmek mi?
Çok güzel soru. E, ben Çerkes kızıyım, Çerkesim. E, Çerkeslerde de at, e, at binmek çok önemli bir spordur. E, ve bu sporu da dene-, deneyimledim. E, at binmek demek istiyorum. Çok keyifli. Biraz ürküyorsunuz ama ürktüğünüzü e, belli etmemeniz gerekiyor. E, karşılıklı olarak o e, samimiyeti kurmak gerekiyor. O samimiyet kurulduktan sonra atla birlikte gerçekten inanılmaz bir spor, inanılmaz bir hobi, spor olarak yapılmasa bile inanılmaz bir hobi. E, dolayısıyla at binmeyi tercih ederim.
Maçı basın tribününden takip etmek mi, taraftarların arasında izlemek mi?
E, bence şu anda izleyen çoğu kişi e, cevabımı biliyordur. Tribünde taraftarlarla izlemek. E, basın tribününden izlemişliğim var tabii ki işim gereği ama hiç keyif almıyorum. E, aksine işim olmasa da, yani görevli olmasam da e, maçlara gitmeyi hep tercih etmişimdir. Hatta çoğu zaman Beşiktaş'ın stadına giderim. Bu yüzden Beşiktaş'ta olduğumu düşünürler. Hayır, sadece iş yerime çok yakın olduğu için, mesai bitimi, e, ulaşımım kolay olduğu için e, tabii ki zamanımda e, uyabiliyorsa eğer e, daha hızlı şekilde hareket edebiliyorum. Bu demek değil ki diğer statlara da gitmiyorum. Tabii ki gidiyorum ama e, mesaimiz genelde maç saatine, e, maç saatinin başlamasına yakın bittiği için olabildiğince yakın e, konumları tercih ediyoruz. Yoksa Fenerbahçe'nin de maçına, Galatasaray'ın da maçına gitmişliğim var, statlarını görmüşlüğüm var. Her birinin kendine ait çok farklı dinamizmi olduğunu da söyleyebilirim. Taraftarlarla birlikte e, maçı izlemek çok gerçekten keyifli. Ben çok keyif alıyorum. E, arada bir sohbet ediyoruz. Bazen tanıyorlar, e, sohbetimizin boyutu değişiyor. E, güzel, samimi bir e, birliktelik oluyor. E, anlık, güzel e, anı kalıyor daha doğrusu bizlerde. E, ben daha çok keyif alıyorum e, taraftarlarla birlikte e, hikayeye şahit olmaktan.